İstanbul Saati devam ediyor efendim. Takvimler 17 Mayıs'ı gösteriyor. 17 Mayıs 2024 bugün günlerden Cuma ve şimdi Sayın Fahri Vatansever konuğumuz, Hak ve Özgürlükler Partisi İstanbul temsilcisi kendisi. Öncelikle Hak ve Özgürlükler Partisi bildiğim kadarıyla 34 yıllık bir siyasi hareket diyebiliyorum. Fahri Bey, yayınımıza İstanbul Saati'ne hoş geldiniz. Hayırlı cumalar diliyorum, afiyet diliyorum. Öncelikle hem 9 Haziran'da gerçekleşecek seçimlerin anlamını sormak isterim. Bir de Hak ve Özgürlükler Partisi'nin serüvenini ve Bulgaristan'daki varlığımız için anlamını çok kısa bir şekilde sizlerden öncelikle rica etsem buyursunlar.
Çok teşekkür ediyorum. Tüm TRT izleyicilerine hayırlı cumalar diliyorum.
Sağ olunuz.
Sizlerin de bahsettiği üzere Hak ve Özgürlükler Partisi'nin 34 yıllık bir mazisi var. Ben de hasbelkader bu partinin 34 yıllık üyesiyim. Yaklaşık 2011 yılından beri İstanbul temsilcisi olarak görev yapmaktayım. Son 3 yıl içerisinde Bulgaristan'da, komşumuz Bulgaristan'da yaklaşık 7 tane seçim yaptık. Şu an 9 Haziran 2024 tarihinde 8. seçime gidiyoruz. Bu yapılan seçimlerin 5 tanesi parlamento seçimiydi. 2 seçimde Cumhurbaşkanlığı birinci turu ve ikinci turu. Son 2023 yılında Nisan'da yapılan seçimden sonra Bulgaristan'da PP ve GERB Partisi koalisyon hükümeti kurdu. Bu koalisyon hükümeti ancak 9 ay faaliyette olabildi ve 9 ay sonra hükümet dağıldı. Bulgaristan Cumhurbaşkanımız Radev de ülkeyi 9 Haziran'da seçime götürüyor. Bu 9 aylık koalisyon hükümeti döneminde Hak Özgürlükler Partimiz Bulgaristan vatandaşların lehine olan bütün yasalara parlamentoda destek verdiler, gerekli desteği sağladılar. Özellikle Sayın Delyan Peevski'nin parlamento grup başkan vekili olmasından sonra parlamentodaki yapmış olduğu uyumlu çalışmalar, diğer siyasi partilerin arasında koordinasyonu sağlayarak son 2023 yılının sonundaki bütçede Hak ve Özgürlükler Partisi'nin yönettiği tüm belediyelere yıllar sonra ilk defa bütçeden ciddi bir pay ayrıldı ve şu anda belediyelerde yol, su, elektrik, kanalizasyon bir sürü yatırımlar var. Bu böyle bir ortam içerisinde kısmet olursa 9 Haziran'da da seçime gidiyoruz. Türkiye'de yaklaşık 300 binin üzerinde oy kullanabilecek çifte vatandaşımız var.
Yaklaşık olarak 160'ın üzerinde açılacak seçim sandıkları var. Bu 9 Haziran'daki seçime biz tüm hemşerilerimizi sandığa davet ediyoruz. Çünkü bu 9 aylık koalisyon hükümeti döneminde direkt olarak koalisyonda olmamasına rağmen Hak ve Özgürlükler Partisi'nin çok önemli işler yaptı parlamentoda ki ortak olursak bunların kat kat daha artacağına inanıyorum.
Hı hı.
Hedefimiz, ben aynı zamanda parti meclis üyesiyim.
Hı hı.
Bu seçimde Hak ve Özgürlükler Partisi'nin hedefi Bulgaristan'da ikinci siyasi olmak, mecliste ikinci siyasi güç olmak. Dolayısıyla bunu sağlayabilmemiz için de en az 45 milletvekili açmamız lazım. Tüm vatandaşlarımız bir pazar günü 9 Haziran'da yarım saatini ayırarak sandığa gidip oylarını kullanmalarını bekliyoruz.
Peki. Çok önemli ifadeler bunlar. Özellikle bölmeden ben de her cümlenizi dinlemeye gayret ettim. Çünkü şu sebeple az evvel dediniz ki ilk defa böylesi bir bütçe alındı. Bu tabii ki o siyasi güç ile beraber alındı. O siyasi gücü de işte dediniz ya 300 bin Türkiye'de çifte vatandaş bulunuyor. Katılımın sağlanması çok ama çok önemli. Katılımın yüksek olması çok önemli ve en az 5 milletvekili dediniz. Sanırım en son 4 milletvekili değil mi?
45.
4 milletvekili.
Yok yok. Pardon, düzelteyim. Şu an 36 milletvekilimiz var. 240 kişilik parlamentoda.
Hı hı.
Bu sayıyı hedef en az 45 milletvekili.
En az 45, çok özür diliyorum. Sesiniz gidip geldi çünkü, tamamdır. En az 45 milletvekili. Bu sebeple mesela İstanbul'da, Bursa'da, İzmir'de, İzmit'te sanırım çok daha yoğun bir seçmen bulunuyor. İsterseniz hem İstanbul'a hem Bursa'ya ve diğer bölgelere dair de böyle hususen davetiniz, hatırlatmanız. Çünkü yakın zamanda mesela dilekçe önce yazılması gerekiyordu bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bu seçim aşamasına, serüvenine dair biraz teknik bilgiler de rica etsem sizden.
O süreç bitti. Ayın 14'ünde bitti dilekçe başvurma süreci.
Hı hı hı.
Fakat açılacak sandıklar kesin. Şu anda örneğin ben İstanbul'dan sorumluyum. 32 sandığımız var İstanbul'da. Bursa'da yaklaşık 38-40 civarı. Yani Türkiye genelinde yaklaşık 160'a yakın sandığımız var.
Hay hay.
Tüm göçmenlerin yaşadığı il, ilçelerde sandık var. Trakya'dan tutun ta Aydın'a kadar, Adana'ya kadar hatta açılacak sandıklar var. Bir de bunlar mahalleler bazında seçmenlerimize en yakın bölgelerde, en yakın okullarda. Birkaç gün içerisinde bu okullar kesinleştikten sonra valilikler tarafından bunları da seçmenlerimize duyuracağız. Seçim saatini, zamanını, hangi okulda oy kullanacaklarını. Hiçbir endişesi olmasın kimsenin. Çünkü yeteri kadar sandığımız var. Geçmiş zamanlarda sandıklarımız azdı, kuyruklar, sıralar oluyordu. Fakat bunları açtık son zamanlarda. Gelsinler, oyunu kullansınlar. Dilekçe vermiş veya vermemiş.
Yani müracaat etmiş veya etmemiş, o gün gelip oyunu kullanabilecek. Orada bir zayavleniye dediğimiz yine bir belge dolduruluyor. Bu belgeyi doldurup istediği sandıkta oy kullanma hakkı var. Burada bir Avrupa Parlamentosu seçimleri de var aynı zamanda, aynı tarihte.
Evet.
Onunla ilgili de bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Hı hı.
Avrupa Parlamentosu seçimlerinde Türkiye'deki vatandaşlarımız, çift vatandaşlarımız maalesef büyük bir çoğunluğu oy kullanamayacak. Son seçim kanununa, yasaya göre 2,5 ay, 3 ay gibi Bulgaristan'da ikamet etmiş olması gerekiyor. Buna uyan çok az kişimiz var. Yalnız konsolosluklarda Avrupa Parlamentosu'na oy kullanacak olanlar oy kullanabilecek.
Hı hı.
Diğer normal milletvekilleri için ister Bulgaristan'da ister burada, nerede istiyorsa oyunu kullanabilecek. Zaten şimdi önümüzde Ramazan bayramımız var, pardon Kurban Bayramımız var.
Kurban Bayramımız. Hı hı.
Bayramdan bir hafta önce de seçim var. Vatandaşlarımız kendi doğdukları, büyüdükleri yere gidip hem oyunu kullanıp hem Kurban Bayramı'nı da orada kutlayabilirler.
Peki bu notunuz da çok ama çok önemli. Peki Bulgaristan'da daha ağırlıklı olarak Kırcaali gibi yoğunluklu olarak Türk nüfusun ve nüfuzun olduğu bölgeler var. O şehirlere, bölgelere dair ayrıca paylaşmak istediğiniz, vermek istediğiniz mesajlar olur mu?
Şunu söyleyeyim, ben Kırcaali'liyim, Kırcaali doğumluyum. Kırcaali'de Türklerin en yoğun olarak yaşadığı illerden bir tanesi ve Bulgaristan'da tüm iller bazında tek il belediyesi Hak ve Özgürlükler Partisi tarafından kurulduğundan bugüne kadar yönetiliyor. Orada normal seçilecek milletvekili sayımız 5 milletvekili.
Hı hı.
Eski seçim sisteminde orada biz 5-0 yapıyorduk. Milletvekilliklerin 5'ini de kazanıyorduk. Fakat son seçim sisteminde değişiklik oldu. 4 milletvekilimiz var şu anda Kırcaali bölgesinde, parlamentoda. Ama bu seçimde hedefimiz yine 5-0 yapmak. Bütün vatandaşlarımız görevini yaparsa, düşünün 300 bine yakın seçmen Türkiye'de var. Yani yaklaşık 7-8 bin oyla bir milletvekili seçiliyor. Biz Türkiye'de 90 binlere, 100 binlere yaklaştığımız günler oldu seçimlerde.
Hı hı.
Fakat çok üst üste seçimler biraz toplumun ilgisini azaltmıştı.
Evet.
Ama bu arada bir 9 aylık bir dinlenme sürecimiz oldu, onun aylık. Tekrar bir araya gelip birliğimizi ve beraberliğimizi gösterip bu çok önemli bir fırsat. Yaklaşık 34 yıldır parlamentoda ikinci parti olma şansımız en yüksek olduğu bir dönem.
Bunu sağlayabilirsek Hak ve Özgürlükler Partisi kesin ve kesin iktidar ortağı.
Evet, bu altını çizdiğiniz nokta çok ama çok önemli. Burayı biraz Bulgaristan siyasetini de göz önüne alarak bir kez daha sormak isterim. Yani özellikle altını çizdiniz çünkü ilk kez belki de Bulgaristan siyasetinde 34 yıllık siyasi geçmişe, deneyime sahip olan Hak ve Özgürlükler Partisi'nin ikinci olabilme ihtimalinden, seçeneğinden söz ettiniz. Bu noktada hakikaten işte az evvel özellikle belirttim. En yoğun seçmen sanırım Bursa'da bulunuyor. Sonra İstanbul'da, Bursa'daki, İstanbul'daki ve bölgedeki her bir seçmene yönelik olarak özel davetiniz, ailelere davetiniz, hatırlatmanız neler olur Fahri Bey?
Efendim, Bursa doğrudur. En yoğun seçmenimizin olduğu bir bölge. Yaklaşık 75 bin civarında Bursa'da seçmenimiz var. İstanbul genelinde 62 bin civarında seçmenimiz var. Ve diğer Trakya bölgesi, Kocaeli, İzmir, İzmit, Ankara bir sürü yerde seçmenimiz var.
Hı hı.
Yeter ki seçmenlerimiz duyarlı olsunlar, zamanını ayırsınlar. Yeteri kadar seçmenimiz var. Yani bu sayı 40-50 milletvekili hayal değil. Bunları biz aşabiliriz. Çok da rahat aşabiliriz. Çünkü seçmen sayımız var. Dolayısıyla zaman ayırıp, vakit ayırıp ya biz bıktık bu seçime demektense demokratik haklarını gitsinler, kullansınlar, partimize sahip çıksınlar. Bu arada şunları da söyleyeyim. Yani bu süreç içerisinde Hak ve Özgürlükler Partisi'nin desteğiyle parlamentoda geçen bir sürü yasalar var.
Hı hı.
1984-85 asimilasyon sürecinde hapishanelerde yatanların askerlik süreleri, hapishane süreleri emeklilik maaşlarına yansımıyordu, sayılmıyordu emeklilik yıllarına. Hak ve Özgürlükler Partisi'nin desteğiyle mecliste bu kanunlar geçti. Şu anda bu arkadaşlarımızın hem hapis yılları hem cezaevinde geçen günleri falan hepsi emeklilik haklarına sayılıyor. Ki hükümet ortağı değildik. Hükümet ortağı olduğumuz zaman yapacaklarımız bunların çok kat kat daha üstünde olacak.
Bu ayrıca verdiğiniz iki bilgi bence kamuoyu açısından da çok ama çok önemli. Ben bunu özel haber olarak ve hatırlatma ve mesaj olarak da alıyorum. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizlere başarılar, kolaylıklar diliyorum. Son mesajınız bu cuma gününde.
Son mesajım şu olacak.
Buyurun. Buyurun.
Bizim Türkiye'de oy kullanacak seçmenlerimizin büyük bir kısmının belki daha Bulgaristan'da seçim olduğundan haberi yok. TRT kanallarından bunu sık sık haber olarak bir hatırlatma babıyla yaparsanız sizlere de minnettar oluruz. Bizim sesimizi tüm seçmenlere duyurmuş olursunuz.
Estağfurullah, estağfurullah. Bu bizim doğal mesuliyetimiz kesinlikle. Sağ olunuz, var olunuz. Hem TRT'de hem de bireysel olarak da sosyal medya hesaplarımızda artık medya ve sosyal medya üzerinden yüz binlerle buluşabilmek mümkün malumunuz. Onu da bir vazife olarak ben almış oldum. Teşekkür ediyorum Fahri Bey. Sağ olunuz. İyi çalışmalar, başarılar. Umuyorum ki 9 Haziran sonrasında Hak ve Özgürlükler Partisi'nin İstanbul temsilcisi sıfatıyla ama Bulgaristan'ın en güçlü ikinci siyasi partisi olarak umarım sizi misafir ederim.
İnşallah.
İnşallah, inşallah. Çok selam ediyorum.
İyi yayınlar diliyorum sizlere de.
Sağ olunuz, eksik olmayınız.
Sağ olun.